Hepinize merhabalar. Bu videoda Enpara uygulamasında daha önce oluşturmuş olduğumuz telefon faturası ödeme talimatını nasıl iptal edebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için Enpara'yı açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Sol üstte bulunan 3 çizgiye dokunuyoruz ve açılan menüde talimatlar seçeneğine tıklıyoruz. İptal etmek istediğimiz fatura ödeme talimatını seçiyoruz. Daha sonra sağ altta bulunan iptal butonuna dokunuyoruz ve açılan uyarı penceresinde onayla butonuna tıklıyoruz. Bu sayede otomatik fatura ödeme talimatını iptal etmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.